Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rüyada iki erkeğin cinsi münasebet ettiğini görmek ne anlama gelir? Değerli kardeşlerim, erkek erkeğe cinsi münasebet, iş hayatında terfi almak, şöhret kazanmak, böyle mutlu zamanların yaklaştığı anlamına gelir. Mal mülk manasına gelir. Genel olarak yani olumlu yorumlanan bir rüyadır. Ender olsa da bazı kaynaklarda sıkıntı manası var. Böyle yalancı bir kimseden, çok yalan söyleyen, insanları çok kandıran bir kimseden rahatsızlık duyulacağı anlamına gelir. Kötü niyetli olan ancak bunu belli etmeyen birinden dolayı rüya sahibinin başına bela alabileceği manası tabiri yapılır kardeşlerim. Rüya tabircilerine göre erkek erkeğe birleşme, münasebet, umudun yitirildiği bir anda mal mülk elde etmeye, başarısızlıktan sonra kazanç sağlamaya, sabrın ve çalışmanın sonunda istenilen şeyin elde edileceğine işaret eder. Rüyada erkek erkeğe cinsi münasebet kardeşler, bu rüya hırsızlık anlamına da gelir. Ama genel manada başarıyla efendim ilişkilendirilir. Hatalardan ders alarak böyle bir takım yanlışlara düşmek ama o hatalardan ders alıp başarıya ulaşmak anlamı vardır kardeşlerim. Sizler de rüyalarınızın tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.